SAHA İstanbul Bülten. Avrupa'nın en büyük savunma, havacılık ve uzay kümelenmesi SAHA İstanbul takipçilerimiz için hazırladığımız haftalık podcast bültenimiz başlıyor. Türk savunma sanayinde milli teknoloji hamlesine devam. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı'ndaki görev değişimi sonrası yılın geri kalanında birçok projede önemli gelişmeler yaşanacak. Bayraktar Kızıl Elma havacılık tarihinde ilkleri başardı. Baykar'ın öz kaynaklarla milli ve özgün olarak geliştirdiği insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma, Teknofest iki bin yirmi üçte insanlı savaş uçaklarıyla kol uçuşları gerçekleştirerek havacılık tarihinde birçok ilke imza attı. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün'e CAATSA uygulanmayacak. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'e CAATSA yaptırımları uygulanmayacak. Açıklama Amerikan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapıldı. Roketsan'ın otuz beşinci kuruluş yıl dönümüne özel imaj filmi yayınlandı. Türk savunma sanayisinin roket ve füze tasarımındaki lider kuruluşu Roketsan, otuz beşinci kuruluş yıl dönümüne özel imaj filmi yayınladı. Mehmetçiğin Kosova'ya intikali tamamlandı. Kosova'da meydana gelen olaylar sonrası NATO, Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın talebi üzerine görevlendirilen komando taburunun Kosova'ya intikali tamamlandı. Zırhlı amfibi hücum aracı ilk kez deniz eğitimlerine katıldı. F N S S üretimi zırhlı amfibi hücum aracı Deniz Kuvvetleri tarafından gerçekleştirilen eğitimlere ilk defa katıldı. Hürjet'te önemli gelişme. TUSAŞ tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu eğitim uçağı Hürjet yeni bir aşamaya daha ulaştı. Hürjet'in onuncu uçuşunda ayrıca ilk defa iki pilot yer aldı. Katar'ın Apache Taarruz helikopterleri Türkiye'de. Katar Hava Kuvvetleri'ne ait A H altmış dört E Apache Taarruz helikopterleri Türkiye'ye geldi. Helikopterler Konya üçüncü Ana Jet Üssü'nde konuşlandılar. Makine ve Kimya Endüstrisi roket ve patlayıcı fabrikasında patlama. Ankara Elmadağ'da bulunan Makine ve Kimya Endüstrisi'ne ait roket ve patlayıcı fabrikasında patlama meydana geldi. beş işçi şehit oldu. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Avrupa'nın en büyük savunma, havacılık ve uzay kümelenmesi SAHA İstanbul takipçilerimiz için hazırladığımız bir sonraki podcast bülteninde görüşmek üzere. SAHA İstanbul Bülten.